Merhabalar, ben Salih Süha Özkurt, İtfaiyecilik ve Yangın Güvenliği Alan Öğretmeniyim. Temel İtfaiyecilik dersinin bugünkü konumuzda, konusunda tesirlerine göre zehirli gazlar nelerdir, bunlara değineceğiz. Daha önceki dersimizde yanma ürünleri olan gazlardan bahsetmiştik. Yanma ürünü ortaya çıkan gazların ne gibi tehlikelerin olduğundan bahsetmiştik. Karbon moleküllerinin ağır olduğu bir düzende yaşadığımız için karbon monoksitin her yanma ürününde hemen hemen çıktığını, çıktığını fark etmiştik. Ve karbon monoksitin son derece zehirli bir gaz olduğunu, uyku ve beraberinde hissedilemeden, yani tepki veremeden o duruma çare bulunamayacağı bir duruma sizi sevk ettiğinden bahsetmiştik. O yüzden bu tarz zehirli gazlar sonucunda itfaiyeciler özel önlemler alarak, özel kıyafetlerini giyerek, özel solunum maskelerini takarak olay yerine müdahale etmektedir. Çünkü öncelikle kendi can güvenliğini sağlayarak ortama girer ve ortamda gerekli olan kurtarma işlemini yapmak için özel olarak tasarlanmış elbiseleriyle birlikte, özel olmuş, özel olarak tasarlanmış cihazlarıyla birlikte afeti yönetir ve bu sayede de tehlikeleri ortamdan uzaklaştırmış bulunur. Bugünkü konumuzda ise bir takım gazlardan bahsedeceğiz. Belli gazların belli gruplanmış hallerinden bahsedeceğiz. Zehirli etkisinin belli gruplarda farklı gö- farklı gözlemlendiği, belli gruplarda daha farklı zehirli özellik gösterdiğinden bahsedeceğiz. Bunların başında boğucu etki yapan birinci grup gazlar gelmekte. Nedir bunlar? Kendisi zehirli olmadığı halde bulundukları yerde oksijeni ittikleri için boğulmaya neden olan gazlardır. Şimdi bunun bir avantajından da bahsedeceğim birazdan ama önce şunu iyi ifade etmek istiyorum. Kendisi zehirli değil. O zaman neden adı zehirli gaz? Çünkü ortamdaki benim nefes alıp veremememi sağlıyorsa eğer bu gaz, ortamdaki oksijeni soğurup benim o oksijene ulaşabilmemi engelliyorsa bu beni bu bende boğucu bir etki yapar. O yüzden de adına boğucu etki yapan gazlar olarak birinci grup, birinci grup gazlar olarak ifade edilmiştir. Oksijen yüzde on altının altında olduğunda hava solunum için yeterli değildir. Aynı şekilde bu noktaya daha sonra da değineceğim. Yanma için de yüzde on altının yüzde on altıya geldiğinde artık yanma reaksiyonu yavaşlar durur. yüzde on dörtlere indiğinde tamamen kesilir. Bunu da belirtmek istedim. Bu gruba giren gazlar su buharı, azot, asal gazlar, helyum gibi, neon gibi, Hidrojen, metan, etan, propan ve benzeri gazlardır. Tekrar ediyorum, kendileri zehirli değildir. Ortama verildiği zaman ortamdaki oksijeni uzaklaştırırlar. Bu uzaklaştırmayla birlikte de boğucu etki yaparlar. Ve bu yüzden de isimleri boğucu etki yapan birinci grup gazlardır. Boğucu etki yapan gazların bulunduğu ortamlara ancak temiz hava solunum cihazı ile girilmesi gerekir. Boğucu etki yapan gazların bulunduğu ortamlarda filtreli gaz maskesi kullanılırsa tehlike oluşturur. Çünkü oksijen olmayan yerde filtre bir görev yapmaz. Yani ben zaten orada nefes almaya çalışıyorum, oksijen almaya çalışıyorum. Herhangi bir e, oksijenin kesilmesini sağlayacak olan bir filtre takıldığı zaman var olmayan bir oksijeni ben iyice alamayacağım ve e, oradaki su, benim yeterli miktarda hücrelerim oksijenlenemeyecek ve kendimi riske atmış olacağım. Orada kurtarma faaliyetini gerçekleştiremeyeceğim. Bu boğucu gazlara maruz kalındığında arkadaşlar tesiri altındaki kapalı ortamlar derhal havalandırılmalı. Yapılabilecek en temeldeki önlem tedbiri budur. Ortamın havalandırılması. Çünkü eğer orada zaten bir yangın yoksa, dışarıdaki e, havanın içeriye girmesi yangını alevlendirmeyecekse, daha sonradan belirteceğimiz backdraft, flashover gibi riskleri barındırmıyorsa, daha sonraki derslerde anlatacağız. Ortamda sadece zehirli bu gaz varsa, ortamlarda bu gaz varsa, su buharı olabilir veya diğer bahsettiğimiz gazlar olabilir. Buradaki ortamı havalandırmak yeterli derecede bir güvenlik önlemidir. Bu gazların etkisi altında kalan kazazedeler bir an önce bu odalardan çıkarılması gerekir. Kazazedeye oksijen veririz ama temel düzeyde alabileceği oksijeni, yani yüksek oranlı oksijen değil, havadaki oksijeni aldığımız, teneffüs ettiğimiz oksijenin aynısını ama direkt yolla veririz. Hastanın almasına belki imkan yoktur o süreçte. Kazazedeleri rahat nefes almaları için elbiselerinin kol ve yaka kısımlarını gevşetiriz. Vücut sıcaklığı iki şekilde korunabilir. Bir, hasta üşüyorsa üzeri örtülecek şekilde ama tamamen kapatacak şekilde değil, dengeleyecek şekilde. İki, hasta çok fazla sıcakta kaldığında ılık bir şekilde üzeri gevşetilerek nefes alıp vermesi kolaylaştırılacak şekilde. Hastanın vücut sıcaklığını korumamız gerekmekte. Diğer gruba geliyoruz. Tahriş ve tahrip edici gazlar. İkinci grup gazlar olarak ifade edilir. Nefes yollarını etki ederler. Göz ve deride tahrişlere yol açarlar ki nefes yollarını etki etmesi zaten ortamdan çıktığımız zaman bile aldığımız oksijeni tamamen özümseyemeyeceğimiz anlamına gelir. Bu gazların tesirleri çoğu zaman geç fark edilir. Kokuları keskindir.
Kokularını keskin olarak algılayabiliriz. Fakat ilk teneffüs ettiğimizde hemen böyle zehirli bir etki, vücudumuzda bir e, zararlı bir etki gözlemleyemeyebiliriz, gözlemleyebiliriz. Fakat bazen çoğu zaman, çoğunlukla geç fark edildiği görülmüştür. İlk belirtileri nedir? Boğaz yollarına etki ettiği için öncelikle öksürme. Göz ve deride tahrişlere yol açtığı için göz yaşarması, burun akıntısı, bunalma hissi ortaya çıkar. Bunalma hissi nefes alıp verememekten kaynaklandığını da unutmayalım. Nefes alıp veremeyince hasta, kazazede yaralı ya da önlemini almamış itfaiyeci personel ortamda boğaz sorunu yaşar, nefes yollarında sorunum yaşar ve bundan dolayı öksürme, burun akıntısı, bunalma hissiyle başa çıkmaya çalışır. Orada bu da ikincil bir sıkıntıya sebebiyet verir. Böyle durumda kendi ortamda kaldığımız tehlike yetmiyormuş gibi bir de ikinci olarak bu tarz sağlıksal sorunlar ortaya çıkar. Tahriş ve tahrip edici gazlara baktığımızda hidroklorik asit, nitrik asit, formik asit, asetik asit gibi klor ve kızgın hava bu grupta olduğunu unutmayalım. Kızgın hava dediğimiz şey, daha önce su buharından bahsettik, itici bir gazdı. Su buharı aslında bildiğimiz su buharı diyebilirsiniz ama ortamdaki oksijeni uzaklaştırıyordu. Kızgın havada içeriğindeki oksijen çok kızgın olduğundan, ısınmış olduğundan yeterli düzeyde benim ondan faydalanmamı olumsuz yönde etkilemektedir. İkinci grup gazların bulunduğu ortamlara temiz hava solunum cihazları ile girilmelidir. Unutmuyoruz, temiz hava solunum cihazı olmadan bir itfaiyeci mümkün mertebe herhangi bir ortama girmemelidir. Tahriş ve tahrip edici gazların tesiri altında kalan kazazedelere ne yapmamız gerekir? İtfaiyeci personel bunun, bunun için ne gibi önlemler almalı, nasıl müdahalelerde bulunması gerekir? Kazazedeler öncelikle kaza yerinden derhal uzaklaştırılması gerekir. Buradaki durum zaten o olay yerinden kaynaklandığı için olay yerini hemen değiştirmemiz gerekiyor. Hastayı yatırıyoruz. Kazazedenin rahat nefes alabilmesi için uygun pozisyon veriyoruz. Daha sonra ilk yardım derslerindeki birçok pozisyonla birlikte nasıl, ne şekilde davranmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Kazazedeye oksijen vermemiz gerekiyor. Ve kazazedenin üşüdüğünde oksijen ihtiyacı arttığı için vücut sıcaklığını korumamız gerekiyor. Tıbbi müdahale yapılabilmesi için kazazedeler bir an önce hastaneye ulaşılmalıdır. Bizim işimiz hastayı, kazazedeyi olay yerinden uzaklaştırıp ilk müdahalesinde bulunmak, sonrasında sağlık ekiplerine teslim ederek veya biz eğer imkan yoksa sağlık ekipleri oraya bir an önce varamamışsa biz olay yerinden sağlık ekiplerinin gelemeyeceği bir durumda biz onlara gideriz. İtfaiyeci personel onu, hasta ve yaralıyı e, sağlık ekiplerine teslim eder.
Sinir sistemine tesir eden gazlara bakalım. Üçüncü grup gazlar diye ifade ettiğimiz sinir sistemine tesir eden gazlar canlılarda kan, sinir sistemi ve hücrelere zarar verici etki yapar. Yani bizim zaten sinirsel aktivasyonla çalıştığımızı unutmuyoruz. Bütün enerjimizi, yap, yaptığımız bütün davranışları, fiziksel kuvveti, güç kuvvetinin başlangıç noktası elektriksel aktivite, yani sinir sistemi. Bu sinir sistemine etki eden gazlara teneffüs edilmesi halinde ise son derece zararlı etkiler doğurur ve geri dönüşümü mümkün olmayan sonuçlara sebep olur. Kazaya maruz kalan kişi gazın bulunduğu odadan derhal çıkarılmalı ve yere yatırılmalıdır. Yere yatırmanın mantığında bu tarz gazlar genel olarak yukarıda biriktiğinden üst, üste doğru, odanın boşluğundaki üst kısma doğru çıkacağından, o yüzden yer altında yere yakın bir şekilde konumlanmak önem arz eder. Elbiseleri gevşetmeli, kazazedeye temiz hava verilmeli ve tıbbi müdahale yapılabilmesi için ya ekiplerin gelmesi beklenilmeli ya biz hastayı ya da kazazedeyi ekiplere teslim etmeliyiz. Şimdi belli başlı, belli başlı tehlikeli gazlardan bahsedelim. Bunların başında gelen sürekli ismini söylediğimiz karbon monoksit gazı. Havadan daha ağırdır. Renksizdir, kokusuzdur ve zehirli bir gazdır. Havadan daha ağır olması bir yönden aslında avantaj sayılabilir. Havadan daha ağır olduğu için yere konumlanır. Yer yüzeyine yakın yere konumlanır. Yer yüzeyine yakın yere konumlandığı zaman teneffüs edilebilirliği biraz daha artar. Renksizdir, kokusuz olması ve renksiz olması son derece tehlike oluşturur. Çünkü varlığından haberdar olamayabilirsiniz. Yanma sırasında yetersiz oksijen durumunda ortaya çıkar ve her yangın olayında görülen gazdır. Her yangın olayında altını çiziyoruz. Karbon monoksitin solunmasının akabinde aşırı uyku isteği meydana gelir. Aşırı uyku isteği meydana geldiğinde de siz o ortamdan artık uzaklaşamaz hale geliyorsunuz. Vücudunuzun yorgunluğuyla birlikte kendini salıyor vücut ve bu halde o zehirli gaza daha fazla maruz kalmış oluyorsunuz. Ve bu bir kısır döngüye dönüşmüş oluyor. İnsanların boğularak ölmesi işte bu şekilde gerçekleşiyor. Karbondioksit. Karbondioksit hafif ekşimsi kokar ve havadan daha ağır bir gazdır. Yine karbon monoksit gibi havadan daha ağır olduğu için yer yüzeyine daha yakın alanda konuşlanır. Hafif ekşimsi bir kokusu olduğundan en azından fark edilebilir. Hava içerisinde yüzde sekiz oranında bulunursa boğucu etki gösterir ve yeterli oksijen olsa bile zarar verir. Karbondioksit karbonun tamamen yanmasından oluşur ve havada yüzde sıfır nokta sıfır üç oranında bulunur. Soğutucularda, söndürücülerde ve haşerelerle mücadelede kullanılır. Karbondioksitin soğutma özelliğini itfaiyeciler çok kullanır.
Daha sonraki konularımda değineceğim. Karbon monoksit, karbondioksitli söndürücüler mevcuttur. Karbondioksitli söndürücülerin temel özelliği soğutma yapmasıdır. Aşırı derecede ve ani soğutma yapmasıyla birlikte o yangın üçgeninin üç basamağından biri olan ısıyı ortamdan derhal uzaklaştırır. Ve soğutma etkisi çok yüksek olduğu için de çabuk ve hızlı bir şekilde yanma reaksiyonunu, zincirleme reaksiyonunu bitirmiş, sonlandırmış olur. Hidrojen siyanür, karbonlu ve birçok azotlu maddenin yüksek sıcaklıklarda yanmasıyla bu asit oluşur. Adı e, hidrojen siyanürü daha önceden duymuşsunuzdur bu ismi. Asit oluşu, son derece kuvvetli bir asit oluşu onun tehlike boyutunu artırmaktadır. Hidrojen siyanür boğucu bir gazdır. Yangınlarda solunması durumunda mide bulantısı ve baş dönmesine sebebiyet verir. Bu durumda hemen hemen ortamdan uzaklaşılması gerekiyor. Soluk almada zorluk ve boğulma belirtileri başladığında yüzde morarma oluşur. En sonunda komayla ölüm görülür. İşte bu yüzden hemen ortamdan uzaklaşılması gerektiğini ifade ediyorum. Bu maruziyet süremiz ne kadar artarsa komaya girip ölümle sonuçlanma ihtimali o kadar artar. İşte bu yüzden itfaiye personeli temiz hava solunum cihazıyla ya da gerekliyse farklı içeriklerde olunan maske başlıklarıyla birlikte bunlar ortama girer, bunlardan uzak durur, bu gazlardan uzak durur ve önce kendi can güvenliğini sağlayarak hasta veya kazazedenin güvenlik bir şekilde ortamdan uzaklaştırır ve onun hayata tutunmasına olanak sağlamış olur. Hidrojen sülfür merkezi sinir sistemini tahrip eder ve ölüme neden olur. Üçüncü grup zehirli gazların bulunduğu ortamlarda düşük dozlarda özel filtreli maskeler kullanılarak ancak her ihtimale karşı temiz hava solunum cihazları kullanılarak ortama girilir ve hasta ve kazazedeye ulaşılmaya çalışılır. Zehirli gazların havaya karışmasıyla birlikte gördüğünüz bu kötü görüntü oluşur. Bu kötü görüntüden kasıt sadece görsel olarak değil, ortamın zehirlenmesiyle birlikte asit yağmurlarına dönüşme ihtimali artar. Bu fotoğrafta gördüğünüz bu duman bulutu sonrasında farklı ikincil afetlerin oluşabileceğinin sinyalini vermektedir. Buna dikkat etmemiz gerekir. Yangının çıkış sebeplerinden bahsedeceğiz şimdi kısaca. Yangın neden çıkar, nasıl çıkar ve ne şekilde ihmaller sonucunda mı ve nasıl bu duruma gelinebilir, sebebi nedir ki sonucu bu olmuştur, bunlara değineceğiz. Yangınlardan korunma önlemleri yeteri kadar alınmadığı durumlarda, tedbirsiz davranıldığı durumlarda yangının çıkması için davetiye çıkarılmış olur. Bilgisizlik başlı başına bir çıkış sebebidir. Yangının çıkış sebebidir. Yeterli miktarda bilgiye sahip olmamak, Belli yangınları belli durumlarda farklı şekillerde söndürmemiz gerektiğini bilmemek veya belli maddelerle söndürdüğümüzde o yangını büyüteceğimizi bilmemek bilgisizlik başlığı altında yangının çıkış sebeplerinin başında gelen maddelerdendir. İhmal ve dikkatsizlik yine son derece yangının çıkış, çıkışına sebebiyet verecek olaylardandır. Kazalar, sıçrama, sabotajlar, bile isteye yapılmış durumlar ve tabiat olayları yangının çıkış sebepleri arasında yer alır. Şimdi bu e, önlem, bunları saydık. Bunlar yangının çıkış sebepleri. Peki hocam bunlara karşı nasıl önlemler alalım? Mesela tedbirsizlik için ne yapabiliriz? Yangınlarla ilgili yönetmeliklerde belirtilen kurallara riayet edilmesi gerekmektedir. Buna riayet edilmediği durumlarda tedbirsizlik baş göstermiş olur ve sonucu geri dönüşümü mümkün olmayan bir hale getirmiş olur. Elektrik sistemiyle ilgili tesisat ve sigorta sistemlerinin yeterli düzeyde yapılmaması yangınlardan koruma önlemlerinin alınmadığı anlamına gelir. Bacaların yeterli özenle sıvanmaması, kaçaklara sebebiyet vermesi, soba ve kalorifer sistemlerinde gerekli tertibatın alınmaması ve gerekli bakımların, zamanında periyodik bakımların yapılmaması bu yangının tedbirsizlik boyutunu ifade eder. Bilgisizliğe baktığımız zaman yangına neden olabilecek malzemelerin ve özelliklerinin bilinmemesi en büyük bilgisizliktir. Yani bir sıvı yangına müdahale ederken eğer yağ yangınına suyla yaklaşırsam bu yangını büyütecektir. Ve sadece kontrollü bir şekilde yanan bir cismi büyüterek, etrafa yayarak adına yangın denilmesine olanak tanıyacaktır bilgisizlik. Yani sadece yanma reaksiyonunu yangın haline getirecek olan şey bilgisizliktir. Yangına sebebiyet verecek ortamların bilinçsizce oluşturulması, tavan arası veya çatıya kolay ve çabuk tutuşabilecek eşyalar koymak gibi bu sebepler arasında bilgisizliğin doğurduğu sonuçlar arasında yer alır. İhmal ve dikkatsizliğe bakacağız. İhmal ve dikkatsizlik genel olarak bir anlık yaparım, daha sonra yaparım veya bunu yaparken farklı bir işle ilgilenirim, onu da yaparım, bunu da yaparım gibi sistematik olarak bilinçsizce, ihmalce, dikkatsizce yapılan davranışlar sonucu ortaya çıkar. Yangın çıkartabilecek maddelere gereken önemin verilmemesi, ağaçlık yerlerde söndürülmeden atılan kibrit, sigara izmariti gibi maddeler, prizde unutulan ütü, açık bırakılan ocak, kuralına uygun olmadan etrafa kıvılcım çıkaran kaynaklar, işlerin yapılması gibi bu tarz işler arkadaşlar ne yapacaktır? İhmal ve dikkatsizlik sonucu yangınlara sebebiyet verecektir.
Ve kazalar. Kazalar tabii ki insan bile isteye gidip de kaza yapmaz. Bilinçsizce yapılan ya da kasıtlı bir şekilde başkalarına yapılan durumlardır. Ev, iş veya trafik kazalarına bağlı olarak yangınlar çıkabilmektedir. Makine ve araçların çıkardığı kıvılcımlar nedeniyle de yangınlar oluşabilmektedir. Patlayıcı maddelerin asgari tatbikat amacıyla kullanımına bağlı ihmaller ve kaza sonucunda etrafa geniş bir alana yayılmış materyaller bu kazaların ve kaza sonucu yangınların artmasına sebebiyet verecektir. Sıçrama, belirli bir bölgede başlayan yangının diğer bölgelere dağılması sonucu yangının dağılmasına sıçrama denir. Sirayet eder. Yani yangın bir yerde başlamışsa sadece orada kalmaz. Yangın erişebildiği her yere yayılma eğilimindedir. O yüzden sirayet kısmı yangının büyümesinde, genişlemesinde son derece önem arz etmektedir. Önlenemediği durumda büyük bir, büyük bir afete, insan kaynaklı afete, yangına sebebiyet verecektir. Sabotaj, çeşitli amaçlar için bilerek ve isteyerek yangın çıkarılmasıdır. Örneğin tarla, ev yeri açma amacıyla ormanların yakılması, bina, iş yeri ve tesislerin kundaklanması gibi bile isteye orada belli bir amaç için yapılmış eylemlerdir ve bu eylemler genel olarak olumsuz sonuçlar doğurur. İtfaiyeciler bu olaylara son derece dikkat etmesi gerekir. Tabiat olaylarına baktığımız zaman kendiliğinden gerçekleşen bir takım olaylarda yine yangının çıkış sebepleri arasında yer almaktadır. Doğal olarak kendiliğinden ortaya çıkar bu yangınlar, bu yangınların oluşum şekilleri. Tabiat olaylarına deprem, yıldırım düşmesi, güneş ışınlarında meydana gelen yangınlar örnek verilebilir. Depremler tek başına bir afet değildir. Depremler yeryüzünün hareketlenmesi sonucunda oluşan eylemlerdir. Fakat önlenememesi durumunda afete dönüşür. Önleminin alınamaması durumunda depremin oluşturduğu enerji birikiminin dışarıya çıkması ikincil afetleri tetikler. İşte bu da ne, neyle sonuçlanır? Yangınlarla, kazalarla ve sistematik olarak istemediğimiz durumlarla. Evet, bugünkü konumuzu burada bitiriyorum. Bugün genel olarak yangın nasıl çıkar? Yangın çıkması için neler gereklidir? Ya da ben hangi durumlara yönelik önlemler alırsam yangını çıkmadan ya da yangına dönüşmeden, bir afet oluşmadan önlemini almış bulunurum. Bunlardan bahsettik. Siz de itfaiyeci olduğunuz zaman, görevinize başladığınızda ortama gireceğiniz yerde, yangına müdahale edeceğiniz yerde ikincil afetlerin oluşabileceği ihtimalini sürekli göz önünde bulundurarak yanma olaylarından kaçınır, önce kendi can güvenliğinizi sağlayıp sonrasında kurtaracağınız kazazedeyi ya da yaralılara yönelik müdahale yöntemlerinizi belirlemeniz için son derece önemli bir ders olduğunu düşünüyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Dersimi burada sonlandırıyorum. Esenlikler diliyorum. Kendinize iyi bakın.